Buyurun Sayın Çulhaoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye'nin beşinci büyük kenti olan Çukurova'nın incisi olarak tabir edilen Adana'mız, ülkemiz hazinesine kazandırdığı katma değerle kıyaslanamayacak kadar az yatırım almaktadır. Bugün Adana'mız AK Parti iktidarının yanlış ekonomi politikaları sonucunda büyük fabrikaların kapandığı, işsizliğin alabildiğine çoğaldığı bir il konumuna gelmiştir. Adana esnafının büyük bir çoğunluğu pandemi ve ekonomik krizin etkisiyle kiralarını bile ödeyememektedirler. Turizm alanında yapılacak yatırımlarda Adana'mızın adı bile unutulmuştur. Kentsel dönüşümler konusunda iktidar Adana'mıza yeterli desteği vermediği için şehrimizde gecekondu sorunu çözümü gecikmektedir. İklim değişikliği sonunda Çukurova'da aşırı sıcaklar neticesi tarımsal ürünlerde çok azalma olmakta. Buna bir de iktidarın yanlış tarım politikaları eklenince üretim ve verim düşüklüğü yaşayan çiftçilerimizin girdi maliyetlerinin düşürülmesi bu iktidarın aklına bile gelmemektedir. Suriyeliler konusunda Adana'mız çok muzdarip bir durumdadır. Şehrimiz geçici sığınmacıların istilası altında olup bu kentimize ek yükler getirmekte ama iktidar bu yükü görmeyip yardımları artırmamaktadır. Yurt dışından ithal edilen plastik atıklar nedeniyle çöp deposu haline getirdiğimiz şehrimiz insanı bu konuya isyan etmek durumunda gelmiştir. yirmi üç yirmi dört Ağustos iki bin yirmi tarihinde Kozan ilçemizin Kuyubeyli mahallesinde sekiz e, mahallede yangın olmuş ve birçok vatandaşımızın ev, iş yeri ve ahırları yanmıştı. Bu konuda yangında zarar gören köylülerimiz kredi yerine buraları afet bölgesi ilan etmenizi beklemişti. Verdiğimiz soru önergesini bile görmezden gelerek vatandaşlarımız mağdur edildi. Tekrarlıyorum, Kozanlı vatandaşlarımız halen sizden bunu istemektedir. Yine Kozan Feke Tufanbeyli Saimbeyli Kayseri yol güzergahının bir an evvel bitirilmesi için ilgili bakanlara soru önergesi de vermiştik. Çalışmalar bitirilecek denmesine rağmen halen bu yolun biteceğine dair en ufak bir gelişme olmamaktadır. Adana Karaisalı yolunda kazaların artması nedeniyle Karaisalı Adana arası duble yol yapılması zorunlu hale gelmiştir. Bunun bir an önce karayolları tarafından ele alınması gerekmektedir. Yine Karaisalı'nın Kızıldağ Yaylası ve Aladağ'ın bazı köylerinde elektrik kesintileri e, olmakta. Bundan da vatandaşımız muzdarip olmaktadır. Yine Karaisalı'nın sulanması gereken arazilerin hala su beklediği vatandaşlarımız tarafından ifade edilmektedir. Adana'mızda trafik sorunu her geçen gün ağırlaşmakta. D dört yüze iki battı çıktı Karayolları Genel Müdürlüğü'nce D dört yüz karayoluna yapılan bantlı çıktıya ilaveten üç tane yapıldı. İki tane daha yapılması gerekir. Bu Adanalıların özellikle taleplerinin en büyüğünden birisidir. Yine Adana'da yaban hayatı sorunu, Adana'da çok önemli sorun olan yaban hayatı uygulaması insanların mağdur olmasına yol açtı. Ruhsatlı daire, resmi kurum, hastane ve okullar olmak üzere yaklaşık üç bin beş yüz yapı bu alan içerisinde yer alıyor. Yaban hayatı uygulaması kaldırılarak bu yapıların sorununun çözülmesi gerekir diyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.